Kardeşim benim. Mesela örneğin benim ülkeme gelmiş adamı gönderiyor. Niye Hollanda almıyor? Niye Afrika almıyor? Niye Amerika almıyor? Çünkü adam başı yedi bin euro benim ülkeme para veriyor. üç bin eurosu da şeye veriyor. Bu zamana kadar benim anam, babam, dedem, teyzem, kardeşim, arkadaşım, dostum benim devletimden ben çalışaktan yardım alırken aha böyle bilmem ne belediyesi, bilmem ne sosyal yardımlaşma. Bizim kafamızı boynumuzu bükerekten biz böyle elimize et götürdük. Yardım çantası götürdük. Boynumuzu bükerekten gizliye gizliye siyah poşet aldık. Neden? Benim Almancım Almanya'ya gitti, Almanya aldı, benim vatandaşım da yenildi. Köpek gibi çalıştırdı. La biz Suriyeli aldık, ülkeyi onlara değerlendirdik. Şuraya bak, adamlara kartla yardım ediyoruz. Vergisiz dükkan çalıştırıyor. Hane başı üç bin veriyor. Yaşlısına, hastasına, kadınına diyeceğim yok. Benim şehidim, askerim orada gidip şehit oluyor askerim Mehmetçiğim. Onun genci geliyor. Benim burada en üst yerimde cıstak cıstak yapıyor sabaha kadar. Böyle bir dünya yok. Bizim halkın götünde iş yoktur usta. Çünkü niye? Aman ben Alevi değilim ki. Aman ben Sünni değilim ki. Aman o çok Müslüman. E, Müslümana gidiyorsun, dinci inci geçen şeriatçıya gider gidiyorsun abi. Adamların yaptığına bak. Altın tepside dört karıyla tavuk kızartma yiyor, bilmem ne yiyor, kuzu çevirme yiyor. E müridinin sofinin bilmem ne tarikatçının tekkesi yoktur, şalvarı yırtık, cübbesi yırtık. O nefsini terbiye ediyor. Lan sen neyini terbiye ediyorsun? Hani rehber neredeydi? Peygamber Efendimiz ne demiş? Allah herkese ölmeden önce ölmeyi nasip etsin. Bizim amacımız yoldan çıkarmak değil, yola koymak demiş. Valla bizi yola da çıkarmadılar, yola da koymadılar usta. Bizi ta yolun üstüne de bitirdiler. Bizim şeyimiz kalmadı. Ben sanatçıyım, meslek üyesiyim. Aynı zamanda eski sağlıkçıyım, Polo Tıp Fakültesi mezunuyum, Hacettepe ihtisaslıyım. Dünyada çölyak hastalığın tedavisi yok. Var mı? Sorun. Gelsin karşıma dikelsin. Yapan tek doktorum, uzmanım diye başıma gelene bak. Al. Aha. sekiz gün işkence de çekildi. Niye tüm hakkıyla vermiyorum diye. İlacı. Mehmet Öz Amerika'da kalp damar cerrahlığı yapıyor. Mustafa Hoca Antepli çok güzel plastik cerrahtır. Sıfır nokta hatayla ilk plastik yüz cerrahını ameliyatını geçiren doktor. Nerede? Fransa'da. Kanserin çaresi yokmuş. Nasıl yok? Var ya, Küba'da adam iğne yapıyor bir dolara. Benim doktorum arıyor burada, hastaya diyor ki gel kardeşim diyor yirmi bin dolar. Biz birbirimizi düzmeyi öğrenmişiz abicim. Bizi Tayyip düzse ne olur, Kılıçdaroğlu düzmese ne olur ki? En güzel şey siyaset, politika, ekmek şurada abicim. Aslan kalmadı, kıçı mıçı kalmadı, midesi kalmadı, ekmek kalmadı. Aa, en güzel ekmek burada, siyaset de burada, politika da burada. Yaşayan aşk olsun abi. Ben yaşamıyorum. Ben yaşamıyorum. Ben şu an gidecek yer arıyorum abi.
Siz doktorsunuz.
Dum.
Doktordunuz.
Dum. Evet. Girin sosyal medyaya bakın abi.
Şu an
Al. Geçen, geçen hafta paylaştığım şarkı çıkardım değmezmiş diye. Tüm gelenini sokak hayvanlarına yedi yirmi dört saat açık, a, şey açık ambulanslı on sekiz ekip arkadaşının iki tane hayvan derneğiyle beraber açtığımız derneğe şarttım ettim. Reklam yaptım, bilmem ne yaptım. Mesleki üyesiyim ben aynı zamanda. Çok özür diliyorum. Şöyle göstereyim. Başkanımız Ferhat Göçer bizim.
Al sanatçıyım bak, gördün mü?
Evet.
Bazı sanatçılar da var, bir araçla geziyor. O sanatçıları da biliyorsunuz. Alala bilala bi yapanlar, Arap yapanlar. Nasıl ya? Benim milli servetimde, benim ülkemde ben binemedim arabaya, Arap geliyor burada biniyor. Ben şarkı çıkarıyorum, ben sanatçıyım. Halime bak. Böyle bir şey yok. Bizim ülkemizde sanat kalmadı.
Hem sanatçı hem doktor.
Atatürk bile, tabii Atatürk bile ne demiş? Ne demiş? Yaveri gelmiş demiş ki paşam sanatçı müsaade istiyor. Demiş ne demek sanatçı müsaade istemez. İcra eder. Gerekeni yapar. Ben şu anda devlete gidiyorum, belediyeye gidiyorum. Al en basit örneği abi Kocaeli'nde. İzmit Belediye Başkanı Fatma Hürriyet Kaplan bizzat yaşadık. yirmi dokuz Ekim bayramı geçen sene. Dedim ki ne böyle böyle çıkalım konserine. bir Mayıs İşçi Bayramı konserini ben yaptım senin. Bilmem ne konserini ben yaptım senin. Engelli konserini ben yaptım. Girin abi kayıtlara var, atmıyoruz, tutmuyoruz. Yalan konuşmuyoruz. Politika da yapmıyorum, hiçbir şey de yapmıyorum. Ülkenin sahip olmuş olduğu yedi şeyi konuşuyorum. İnsan gibi insan olmak, sanatını unutmamak, değerlerini unutmamak, bayrağını, vatanını, milletini unutmamak, namus ve şerefinle, hakkınla yaşamak. Ben bunu savunuyorum abi. Sağ, sol, üç il almış, yok bilmem ne altı okmuş, bilmem ne dört parmakmış, beş parmakmış. Beni arkadaş etmiyor abi. Biz parmağa geçtik, bizim götümüze gol gibi soktular ya. Şu halimize bak abi. Al buyur. Buyur göstereyim abi. Al M S G göstereyim. Araştırın M S G'nin ne olduğunu. Başkanımız Ferhat Göçer. Al sanatçıyım. Fatih bir şarkı çıktı. Daha girsin de baksınlar şimdi. Değmezmiş de şarkı. Geleline altmış tane çocukla beraber hayvan hastanesine armağan etmişim. Şarkı piyasada iki yüz yirmi dört bin izlenmiş. Arıyorum prodüksiyonu, diyorum ki niye abi böyle ya, böyle böyle haber yaptık, şunu da yaptık, bunu da yaptık. E abi diyor sen diyor üç yüz bin lira vermedin ki. Ben ülkemde sanat yapıp ülkemin sanat severine topluma sanatı satmaya çalışıyorum. Ve ona para şey yapıyorum. Hani sanatçının değeri? Hani sağlık değerlerimiz abi? Doktora gidiyorsun, önceden ben atıyorum mesela ben muayeneye giderdim sabahleyin. Giderdim abi sekiz sekiz buçukta viziteme, bir önceki yatılı viziteme çıkardım. Sabahleyin giderdim. İlk görev yerim benim eğitim araştırma hastanesi Antalya. Çıkardım sabahleyin polikliniğe girerdim abi. Öğlen on iki, on iki on beşe kadar baktığım hasta sayısı maksimum yirmi beş otuzdu. Çünkü muayene ediyorduk, tedavi ediyorduk. Sıra kuyruk vardı, muayene ediyorduk. Şimdikine gidin bakın, öğlen saat on iki olmuş, dokuz buçukta hasta, hasta bakmaya başlamış benim doktorum yüz yirmi beş ana. Çünkü niye? Doktor aynen şu hareket şu. Aç ağzını, yaz kızım. İdrar, bilmem ne, hemogram, tahlil, tetkikler, P T gönder, şuna gönder, buna gönder. Çünkü neden? Sen doktorun iki bin on dört yılında özel muayenesini kapatırsan, devlet kamu çalışacaktır yaparsan, yaptığın zaman da hakkını bilmeyerekten, vermeyekten iki puan maaşı üzerinden tutup da çalıştırırsan, iki artı bir mamul maaşı üzerinden çalıştırırsan doktoru, e ne yapacak bu doktor? Ne yapacak bu doktor? Bekçilere bakın hele.
Diplomalarına bakın belki o bekçilerin. Hepsi de bordo bereli gibi geziyor. Diplomalarına bakın. Vallahi billahi lise ve ortaokul diploması var. Benim on iki yıl tıp geçmişim var. Benim aldığım maaşa bak on yedi buçuk milyar. Bekçinin aldığı maaşa bakın bakayım bir.
yirminin üstünde.
yirmi iki buçuk milyar maaşı var. Primler cartı curtu hariç. Bekçi geliyor burada senin hakkını koruyacağım diye aksine rüşvet alıyor. Başka hakları koruyor. Hangi mahallede hangi hırsız kimdir ne nedir biliyorlar. Onlar rüşvet alıyor. Benim amcamın hakkını korumuyor. Daha da geliyor Adret Hoca şunu söylüyor. Amca diyor sana işte diyor perdeni açık bırakmışsın diyor. Hırsızı tahrik etmişsin. Böyle bir adalet sistemin içinde yaşıyoruz ki ne? Neyi savunuyoruz? Neyi konuşuyoruz? Neyin haberini yapıyoruz? Yaş kaç amcam ben sana sorayım şimdi.
altmış bir.
yetmiş bir. Hayat güven altmış bir.
altmış bir.
Hayat güvencen kırk bir gösteriyorsun da gözümde.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayat güvencen. Hayat güvencen.
Ya, emekliyim.
Hayat güvencen.
Yok.
Bitti.
Yok.
Bitti. Ben kırk beş yaşındayım. Senin gibi tutup da on dokuz, on beş, on altı sene daha çalışıp da ne yapayım ben bu ülkede? Gidiyorum abi. Gideceğim.
Sen de mi gideceksin?
Umurumda değil. Abi gideceğim tabii.
Gençler gibi.
<clears throat> Gideceğim tabii abi gençler gibi. Ne yapacağım ben ya?
Peki abi bu hastanelere biz gittiğimiz zaman bizi kim muayene edecek, kim tedavi edecek, kim ameliyat edecek bizi?
Mustafa Hoca'ya sorun.
Tamam da dil, hangi dil ile, hangi dil ile anlatacağız onlara?
Mehmet Öz'e sorun. Bana, ba-, bana sorduğunuz gibi, bana sorduğunuz gibi, bana sorduğunuz gibi bugün atıyorum öğrenci neymiş?
Biz Türkçeden başka dil bilmiyoruz ki.
Bankadan bilmem ne faizsiz şey alabilirmiş. Yok bilmem ne telefonu şu kadar ücret alabilirmiş. Abicim özentili, gösterişli bir toplumun içerisinde yaşıyoruz. Geçenlerde tramvayda yaşadığım bir olayı anlatayım ben sana. Ben tramvaya biniyorum. Benim arabam yoktur abicim. Baktım genç arkadaş, herkesi tenzih ediyorum buradaki arkadaşları. Arkadaşlar vallahi bir çocuk yapmadılar kaldı. Dedim ki lütfen gençler her şeyin bir adabı uslubu var. Arkadan bir hacı şey teyze. Böyle ne güzel bir giyinimli, sözde demokrat bilmem ne aydınmış. Beyefendi niye karışıyorsunuz gençlere? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Dedim be hanımefendi dedim. Ben dedim gençlere karışmıyorum. Kaçıncı yüzyılda dedim yaşadığımızı da biliyorum. Ancak dedim biz dedim namussuzluğu dedim öğrenmedik daha. Yıl değişebilir, çağdaş bir ülkede yaşayabiliriz. Çağdaşlıkla namussuzluğu karıştırmayın. Al, abi benim kardeşim de giyiniyor böyle. Al böyle giyiniyor ama git de şurada birisi öpüşmüyor. Daha farklı bir şey yapmıyor etmiyor. Geçtim. Ya ilk önce beynimizi soyalım. Beynimizdeki kabuktan kurtulalım. Kalbimizdeki fikir düşüncelerini kurtaralım. Buyurun konuşmak isteyen varsa.
Yani e,
Haksız mıyım abla?
son otuz yıldır ülkemizde yetişen Müslümanlardan değil, gerçek, özünde Müslüman olalım. Müslümanlık bir tek başımızı örtmekle değil yani. Buralarımızı örtmekle değil. Her şey beyinde biter. Önce beynimizi değiştireceğiz değil mi sevgili dostlar?
Ha. Demek ki dedim kabuk dedim olay o abi.
Beyin çok önemli.
Biraz önce dedim ya mesela şarkı çıkarmışım böyle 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 oluyor.
Evet.
Şurada burada oluyor. Madem öyle içimizde ayrımcılık yok. Hadi birliğiz abicim. Peki madem öyle.
Benim buradaki beyefendim niye başka bir gazinoya, kral gibi gazinoya veya da başka bir konsere gittiği zaman, roman şarkıcı çıktığı zaman böyle bakıyor ana.
Olmamalı.
Hiç olmamış diyor da şurada sokak müzisyenliği yapan romana tutup da para atıyorsun.
Evet. Şunu söylemek istiyorum.
Bu ne periz ne lanet abi.
Evet. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Sokakta destekliyorsun, mekana gidip de para vermiyorsun.
Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim ülkemizde son dönemde, son yirmi beş otuz yıldır e, bizim halkımıza özellikle Ramazan aylarında bir e, hocamız çıkar, devletimizin hocası. Şükretmeyi öğretir. Şükredin, peygamberimiz bir hırkayla geldi, bir hırkayla gitti der.
Bir lokma bir hırka.
Bir lokma bir hırka. Kendileri efendim son model araçlarıyla kapıda giderler yalılarına ve yanlarında torunları yaşındaki kızlarla.
Abla uzağa gitme ablam. Ablam uzağa gitme. Ablam uzağa gitme, onu geç geç.
Değil mi?
Bir maaş verme, bir tane ezan okursa şerefsizim.
Evet.
Bir maaş vermeyin de göreyim bakayım ben.
Evet, evet.
Cuma'ya gidiyoruz, Cuma'da namaz kılamıyoruz. Cami, camide şey yaptık, bıraktı namazı. Gidiyoruz hoca, vay filan parti, vay filan parti, ya pa, bu parti yiyelim, buraya namaz yiyelim.
Bir şey sorayım.
Allah'ın evine gelmiş, namaz kılmaya gelmişiz.
Buyur abi gel gel.
Şimdi bu arkadaşın anlattığını dinledim ben. Abla da bir şeyler anlattı. Yani sizin anlattığınız gibi bu kadar kötüyse bu insanlar niye hala iktidar? Niye bu insan iktidardalar?
İnsan hala ne?
Niye iktidar hala?
Neden biliyor musunuz?
Bir dakika.
Bu ülkede
Söyleyeyim.
Soruyorum bir dakika. Bir, bir dakika.
muhalefet yok çünkü otuz yıldır.
Heh. Heh. Şimdi şöyle bir olay var.
Gerçek bir muhalefet yok bu ülkede.
Bu ülkede herkese sor şurada. Herkes şikayetçi. Değil mi? İşte din konusunda şikayetçi, geçim adaletsizliğinde herkesten şikayetçi. Ama bu herifler hep geliyorlar.
Ama yüzde elli iki.
Hep geliyorlar.
Ama nasıl geliyor?
Neden söyleyeyim?
Bir dakika. Bir dakika abi.
Nasıl geliyor?
Ya geliyor.
Çalıp geliyor.
Ya çalıp çalmayı boş ver. Şu an Cumhurbaşkanı mı değil mi?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı, ben ona Cumhurbaşkanı
Bitti.
Yok doğru söylüyor.
diyorum.
Yok abi abi doğru söylüyor.
Yani sen ne kadar çalıyor falan filan da desen adam oldu mu oldu.
Bak gelmek istediği yer başka bir adamın. Biz biz yüzde yirmiler içindeyiz. seksen genelleme konuşuyorsun değil mi?
Şimdi eskiden bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Doğru mu?
Bu kadınların durumunu da anlatacağım. Şimdi eskiden bayanların giyiminde bir sıkıntı yoktu. Başı açık olabilir. Ama kadınlar, özellikle genç kızlarımız maalesef böyle bir çıplaklık yarışına da girmiş olayı var. Maalesef. O, onu da artık göz ardı etmeyin.
E maalesef e dedim ya abi biraz önce.
Bugün gidin modaya, o başörtülü onlara girmiyorum ben. Onların da kendine göre böyle bir dar dar giyen tipler de var. Ama böyle affedersin tanga, sütyenle gezen tipler var artık. Ya şort giymiş kalçasının yarısı dışarıda. Bunları da eleştirin. Bunlar da normal şeyler değil. Adab, örf, yani baş, başı açık kapalılıkla alakalı ifşaat olayı da var şu an.
Ama, ama bir şey söyleyeyim abi ben sana. Bak bu dediğinde haklısın. Zaten biraz önce söyledik.
Anlatabiliyor muyum? Ha din konusunda şöyle bir şey var. Din herkesin vicdani bir görevidir.
İnanan inanır, inanmayan inanmaz, inanan her ayrı.
O ayrı. O ayrı.
Ama kimseyi de inancından dolayı da bunlar kötüdür diyemeyiz.
Biz ben bir dakika, bir dakika.
Genelleme yapamayız. Şimdi adam oruç tutuyor, namaz kılıyor.
Şur, şurada şu an yapalım. İsim neydi abi? İsmini hitap etmek istiyorum.
Çala, çalan namussuzdur.
İsmini hitap etmek istiyorum.
E çalmayanı da şimdi onunla beraber namussuz mu yapacağız?
İsmin ne?
Onun için bunu söyledim. Son dönemde yetişen Müslümanlardan değil, gerçek Müslümanlara
Adamlar dinimizi kullanaraktan bizi bize
Ama
destekliyoruz.
şey yapıyorlar abi.
ben de onu diyorum.
Hakkımızı yiyorlar.
Benim benim mutasip arkadaşlarım çok.
Seküler olup da seküler olup da affedersin kendini ifşa edecek şekilde gezenler de var.
O da kötü. O da kötü. Bakın e,
Git Moda sahilinde affedersin eşcinsel ilişkiler bile yaşanıyor. Bak, sosyal medyaya düşüyor.
kötü bir. Ama bu da nedir? E, bu da nedir?
Yani bunların hepsini toplu olarak anlatacaksın.
E, ülkemizdeki
Bunu neye bağlıyorsunuz siz peki?
Bu neden kaynaklanıyor?
Nereye bağlıyor?
Neden kaynaklanıyor bu?
Abi neden?
Ana babada kaynaklanıyor.
Teknoloji bir.
Çünkü ana babada kaynaklanıyor.
Yani sadece hükümetle alakalı bir şey değil bu.
şimdi bu teknoloji değil, yanlış düşünüyorsunuz.
Teknoloji de var içinde. Ailelerin adab, örf, terbiye olayı da var.
Eğitimsizlik.
Şimdi kadına bakıyorsun başörtülü, kızına bakıyorsun affedersin bildiğin çıplak.
Olay, olay ne abi biliyor musun? Ben söyleyeyim bir saniye.
Yani orada da bir sıkıntı var.
İsmini, ismini bağışlar mısın üstad? Benim ismim Selçuk. Yeşil Adam Selçuk.
Eyvallah.
İsmini bağışlar mısın?
Maksut.